Sayın Orhan Sümer, Adana.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. AKP'nin sağlık politikaları iflas etmek üzere. Ekonomik kriz hastanelerde vurmuş durumda. Tıbbi malzeme yetersizliği ve sağlıkta artan maliyetler ameliyatların ertelenmesine sürekli yol açıyor. Kamu hastanelerinde giderek artan randevu krizi adeta kangren olmuş durumda. Özellikle büyük şehirlerde bu durum farklı seçenekleri ortaya çıkartıyor. Aralarında göz, cildiye ve ortopedinin de bulunduğu bazı bölümlerde randevu bulunamıyor. Kimi bölümlerde ise en erken randevu tarihi 45 gün sonraya verilmeye başlandı. Alo 182 üzerinden randevu almaya çalışan yurttaşlar bazı bölümlerde hiçbir şekilde randevu alamamaktan şikayetçi. Hatta birçok vatandaşımız bizleri arayarak öyle ki bazı kamu hastanelerinde torpille, rüşvetle randevu satıldığını söylüyor. Ekonomik krizin her alanda sektöre etkisini yansıdığı bu dönemde sağlık sektörüne oluşan bu gibi durumlar için acil önlem alınması gerekmektedir.
Keşke onu bize yazılı olarak ya da sözlü olarak iletseydiniz. Siz çıkınca bitiyor.
Aksi halde parası olan ameliyat olurken parası olmayan doktor dahi göremeyecekse bunun tek sorumlusu saray iktidarıdır.
Bir şekilde çözeriz.